Evet, Londra'daki son bir, bir buçuk haftamı çekmeye ve vloglamaya karar verdim. Böyle anılarımı kaydetmek, çekmek, sonra tekrar böyle geri izleyebilmek istiyorum. O yüzden bu kanalı açmanın mantıklı olacağını düşündüm ama ne kadar sıklıkla video çekerim, çekmeye devam eder miyim, paylaşmayayım hiç bilmiyorum. Hoşuma giderse sık sık paylaşmaya da başlayabilirim. Şimdi hazırlandım. Birazdan çıkacağım. İki çok yakın arkadaşım Deniz ve Deniz'le buluşacağım. Birlikte Row diye bir bara gideceğiz Hackney Wick'te. Şimdi çıkıyorum.
Finish it, 8 to 9, tell me it's the perfect time. Told you I'll be waiting, hiding from the rainbow. Come to my bedroom, come to my bedroom, come to my bedroom, come to my bedroom.
Hani şey bana bakıp hani gülmeye başladı.
Tell me what's the joy of giving if you never please? On the last strength against all that you believe.
Deme abi, başımıza geliyor.
Come to my bedroom, to my bedroom, come to my bedroom.
Sabah markete ve post office'e uğradım ve Vinted'dan aldığım şeyleri göstereceğim. Dün de gelen birkaç kargom vardı. Onları açtım ve tekrar göstereceğim şu an. Ve hala yolda bir 5-6 tane daha kargom var galiba. Öncelikle bu kolyeyi aldım. Tam böyle bir şey arıyordum bu renklerde. Bayağı bir takı aldım bu sefer. Hatta neredeyse full takı aldım. Şöyle bir bangle set. İçinde tahta, böyle bakırımsı, altınımsı bir sürü bangle var. Bunları aldım. Bu da çok tatlı bir kolye. Tam böyle bir şey bakıyordum. Choker materyalini bilmiyorum ama böyle biraz ağır bir şey. Bu da tam aradığım gibi bir şey.
Şöyle iki tane kolye aldım. Bunları aynı satıcıdan aldım. Böyle bu metal burası. Böyle minik boncukumsu bir şeyler var ucunda. Çok tatlış bir kolye. Bu da çok güzel. Şimdi bugün post office'ten aldığım kargoları açıyorum. Çok tatlı bir not bırakmış. Bu bayağıdır like'larımda vardı. Umarım istediğim gibi olur. Armani jeans, vintage böyle gümüş bir jean. Beklediğimden bir tık daha dar oldu. Burası iyi ama bacakları biraz dar gibi ama bilmiyorum. Belki tekrar satarım, belki giyerim. Üstüm de yeni bu arada. Bu da böyle ketenimsi bir kumaş. Burasında böyle yırtıklar falan var. Son kargomu açıyorum. Let's see. <gasps> Evet. Bunu bayağıdır almak istiyordum. Materyali cam mı bilmiyorum ama şöyle detayları var. Rengi aşırı hoşuma gitti. Bunu da yazın bikiniyle falan giyerim diye düşünüyorum. Yay. Aldığım her şeyi çok beğendim. Aa, bir de şunu aldım. Bunu unuttum göstermeyi. Şöyle mavi. Tam bu renkte arıyordum bu şortlardan. Bu da şöyle bir Adidas şort. Evet, şimdi hazırlandım. Birkaç arkadaşımla The Hawk's Nest diye bir yere gideceğiz. Bir 10 dakika sonra falan çıkacağım. Miss Kaylee, she's looking gorgeous and cute and perfect.
Hello. Hello.
Merhaba. Boomerang.
5 hours ago. Friends whilst lesbicans
Sainsbury's, like little. Yeah, I had this and this and this, and then
Have you watched?
I love shoes.
Show me the shoe. Hey Jude, don't make it sad. I can make it better.
Isn't a fucking real name.
So we decided to picnic with Kaylee. Kaylee has made us salmon bagels. I've made us coffee, and we have the sun
In our garden.
In our little garden. It looks so cute. <laughs> I'm gonna make a daisy chain too. So it can't be this short, right? Is it my nails? I literally can't.
Oh!
Shorts. Sexy cute shorts for the summer.
Sexy, cute, booty, garden shorts.
I finished my daisy chain.
Oh, that is so cute.
That's
Come back outside for his like.
No more.
Can you like flip over? Go, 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 go.
Yeah!
Wait, wait. The way you like oh, literally
<laughs> Bugün Kaylee'nin son günü. O yüzden onunla bacon mac and cheese yapmaya karar verdik. Ben de şimdi markete gidiyorum. Eksik bir iki malzeme vardı. Onları alacağım ve Kaylee'nin yanına geri döneceğim.
Today is Kaylee's last day in London. So we decided to have dinner together and make bacon mac and cheese.
For 3 months. Fuck. She's the brunette to my blonde.
Yeah. First step, boil the pasta. Is that how you...
If they're like little, then we don't want it to be like.
No, why did you put pasta in cold water? That's not what you do. Is it what you do?
Yeah, I just let it heat up.
Oh my god.
We present to you. Wow.
1, 2, 3. Because we did that.
We cooked up.
We serve.
We cooked up and bust down. Ba-dum bum bum bum. Ba-dum bum bum bum. Da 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 dum dum dum.
Now we obviously have to do a taste test.
Taste test.
I want to get like all the bits. Fuck.
Shit, I got mayo on my hand. Mm-hmm. Ew.
This is the best thing we've ever made.
Seriously though, this is.
Go make yourself some mac and cheese, some bacon mac and cheese.
Go make yourself mac and cheese, flour, cheese, roommate's cheese, milk, and some sweet lemon.
Yeah. Butter. Yeah, bacon. And that's it.
Well, shit, I guess I
That's the episode.
We love you, Drew and Anya.
Thanks for tuning
Bugün erken uyandım, hazırlandım, şimdi çıktım. Cross the Tracks Festivali'ne gidiyoruz. Becca ve birkaç arkadaşıyla buluşacağım birazdan. Ve çok heyecanlıyım çünkü gideceğim ilk festival olacak. Saat 12'de başlıyor ama biz biraz daha erkenden gideceğiz. Erkenden sıraya gireceğiz ilk sanatçıları görebilmek için. Oraya gittiğimde de çekerim muhtemelen. And it started right now.
We're waiting to get in.
Choose this. Don't act so stupid. To me, what is this supposed to be?
Devotion, devotion, baby, for you I do.
There'll be no one
To it. That's that good vibe shit right there. Come on.
Y'all remember this? Come on, come on.
You better bust that. You don't 1, 2, 3, let's go.
Bugün arkadaşımla buluşuyorum. Bir kahve içeceğiz. Ondan sonra döneceğim ve toparlanmaya başlamam lazım. Eşyalarımı toplamaya başlayacağım. Birkaç saat önce arkadaşım İrem'in evinden döndüm. Şimdi daha demin post office'e ve markete uğradım. Almam gereken bir şeyler vardı. Bir de bir kargom geldi. Şu kolye gelmiş. Şimdi açtım kargoyu. Bayağı beğendim kolyeyi. Onun dışında dün de bir iki hafta önce sipariş verdiğim cilt bakım ürünlerim geldi. Her zaman kullandığım ürünleri tekrar aldım bittiği için. İlk aldığım şey bu Haru Haru Wonder'ın Black Rice Moisture Deep Cleansing Oil'ı. Her zaman makyajımı çıkarmak için bunu kullanıyorum. Ondan sonra aynı markanın yine cleansing jelini kullanıyorum. Bu ikisini bayağı seviyorum. Cildim çok hassas ama memnunum bayağı. Diğeri de bu Centella'nın güneş kremi. Bunu bayağı da denemek istiyordum. Ben normalde Beauty of Joseon'un güneş kremini kullanıyorum. Böyle bir 5-6 kere aldım bundan. Bunu da bayağı duydum. Bu da hassas ciltler için çok iyiymiş. O yüzden belki beğenirsem bunu kullanmaya başlarım. Dünkü festivalden de bahsetmedim. Festivale gittik. Bayağı erken gittik. 11.30-12 gibi. 10.30 gibi döndüm. Hatta arkadaşlarım son performansa da kaldılar. Onlar 12 gibi eve dönmüşlerdi. Aşırı yoruldum. Hava çok değişikti. Böyle bir güneşliydi. Sonra yağmur yağmaya başladı. Sonra tekrar güneşli oldu. Fark etmeden yanmışım aynı zamanda. Asıl bu kolum yani felaket görünüyor gerçekten. Yani kolumun içi böyle. Normalde yaz kış suratıma güneş kremi sürüyorum. Aşırı korunuyorum güneşten çok korktuğum için ve çok beyaz olduğum için. Ama vücut güneş kremim yoktu ve bilmiyorum yani bir şey olacağını düşünmemiştim. Ama bir iki saatlik güneş bile yanmama yeterli oldu. Bir de festivalde normalde headliner Erykah Badu'ydu. En çok görmek istediğim kişi oydu. Ama gün ortasında, festival ortasında Erykah Badu'nun gelemeyeceğini açıkladılar. Bizim de biraz sinirimiz bozuldu yani. Asıl festivale gitme sebebimiz Erykah Badu'ydu. O yüzden diğer sanatçıların çıkma saatlerini de biraz ertelediler. Ama yine de çok güzeldi yani, çok eğlenceliydi. Yine diğer sanatçılar da dinlediğim insanlardı. O yüzden bayağı güzeldi. Güneşte yanmam dışında her şey çok güzeldi. Şimdi makyajımı çıkaracağım ve cilt bakım rutinimi yapacağım.
Kısmetimi kapatıyorum ben.
Uyandım, kahvaltımı ettim. Şimdi kahve yapıyorum. Bugün bir arkadaşımla buluşacağım. Nereye gideceğimizi bilmiyorum daha, ne yapacağımızı bilmiyorum. Parka gidelim demiştik, Primrose Hill'e gidelim demiştik ama hava son birkaç gündür bok gibi. Sürekli yağmur yağıyor. O yüzden başka bir şey yapabiliriz. Dün de bütün gün evdeydim. Pek bir şey yapmadım. Bütün gün Vanderpump Rules izledim.
You can.
I love the profile picture. I remember its name. It's still yummy. So fucking hot, man.
Let's do a taste test of Becca's drink. What is it?
Ramune, it's yuzu flavor.
I'm taking the first sip.
Yeah?
What's that thing?
It's the ball that carbonates the drink.
Wow.
So that's why you have to go like that, and then the smoke comes out. So that's carbonating it. Or
We like, I give this a Yeah, 8 out of 10.
8 out of 10. Now we're gonna try soju.
My Soju. It's peach soju, I think.
And what percent is it?
And I've had it before. It's like very sweet. 13%. Okay.
I don't even know what to expect.
It's like, if I remember correct, it's very sweet.
Oh, it's, ooh. Yeah, it's strong.
Ooh. It's like sweet at the beginning and then it has a kick. Yeah.
I think I'd mix it with lemonade.
Yeah.
It's quite...
It's kind of like a liquor.
It is like Liquor, yeah.
right? Well, I give this
6.5?
6 out of 10.
It's like this.
My parcel has just arrived. Oh, Perfect.
Ooh. Beautiful.